THK uçaklarının havalanmadığına dikkat çeken Bakan Pakdemirli, THK'ya 200 milyona yakın para ödedik. Söndürme uçağı alım projesine başladık. Bütçede buna 2,4 milyar ayırdık dedi.
Müthiş bir şey ya.
Evet, müthiş gerçekten de.
Yani onlarca uçak, helikopter alınacak, bu o demektir.
Evet.
Bütçenin büyük, büyük bir kısmını. Şimdi bak bir emek var burada. Bu emek de şu: fidanlandırılıyor, yeşillendiriliyor. Kendini bilmez birisi ya da bir hain ya da piknik yapmayı bilmeyen çok enteresan insanlar. Hanzolar. Hanzo derler <laughs> Anadolu'da mı?
Maganda'da da denilebilir.
Magandalar, Hanzolar çıkıyorlar böyle bir yerlerde.
Kimse kusura bakmasın vallahi, evet.
Efendim piknik yapıyor, bırakıyor orada. Demin de söyledim.
Bırakıyor.
Şimdi onların vicdanına ve dikkatine bırakmayacağız. Benim anladığım kadarıyla devlet bunu planladı.
Evet.
Zaten vardı, alınıyordu.
Hı hı. Evet.
Şimdi çok ciddi bir filolar oluşturuldu.
Evet.
Yani 10 yerde ya, 10 yerde, 7 yerde bir anda yangınlar çıktı.
Evet. Bir anda.
Nasıl müdahale edeceksiniz?
Evet.
Rusya'dan bile uçak geldi. Birçok yerlerde kiralandı.
Aynen.
Şimdi bunlar çok önemli. 2,4 milyar dolarlık herhalde bir bütçe ayrıldı.
Evet. Evet. Milyarlık.
Bu uçaklar ve helikopterler gelecek. Şimdi uçaklardan ziyade helikopterler de çok önemli bir işlev görüyor. Çok pratik. Ormanların içerisinde göletler yaptı Orman Bakanlığı.
Hı hı.
Göletler var, göller var. O helikopterler efendim alıyor onu, yangın mahalline çok daha yakın müdahale ediyor. Ama denize de inmek mümkün. Mesela şu uçak çok pratik. Buradan suyunu alıyor gidiyor.
Aynen.
Evet. Vallahi çok güzel bir hizmet. Teşekkür ederiz. Yani devlet ihmal etmiyor, not alıyor. Bu ihtiyaçlarımızı da alıyorlar. Çok güzel olur.
Evet.
Turizm beldelerimiz, ormanlarımız, ciğerlerimiz, hayvanlarımız, köylülerimiz, orman köylüsü ciddi bir ekonomi hem turizmle hem de oradaki şeyiyle, orman köylülerimizle bunları koruyacağız inşallah.
Hı hı.
Bunlar tedbir, önemli tedbir. Vallahi ben tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Tebrikler. Evet.